Net Yanıt'tan iyi günler değerli konuklarımız. Bugün NLP'yi konuşacağız. NLP uzmanı Sayın Bülent Şenyürek'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz Net Yanıt programımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun İdris Bey.
Çok teşekkürler. Uzun zaman sonra sizlerle birlikte olmak bizim için mutluluktu. Hemen konuya girmek istiyorum. Sosyal medya biliyorsunuz çok önemli. NLP nedir?
NLP Neuro-Linguistic Programming açılımı. Nöro sinir sistemimizi, zihnimizi, linguistik dilimizi, programming de dilimizin aracılığıyla zihnimizi nasıl programlayacağımızı bize öğretiyor. Diyeceksiniz ki işte zihin bir bilgisayar mı ki programlayacağız? Evet, aslında zihnimiz tıpkı bir bilgisayar gibi çalışıyor. Çocukken daha anne karnındayken başlayan bir programlanma süreci var. İşte annenin karnında çocuğunu seven, işte istendiğini bilen, çünkü 5-6 aylıkken çocuk artık algılamaya başlıyor annenin duygularının aracılığıyla. Sevildiğini bilerek dünyaya gelen bir çocuğun tepkileri, davranışları, düşünce yapısı bambaşka oluyor. Bunun aksi bir yönde telkinler alarak dünyaya gelen çocuğun davranışları bambaşka oluyor. Daha bebeklikten itibaren zihnimizi programlamaya başlıyorlar. En basiti, basit bir sandalyeye tırmanmaya çalışırken bile çocuğa yaptığımız hani böyle poposundan tutup yardımcı oluruz ya çoğu zaman. Orada bir mesaj veriyoruz. Sen yapamazsın, sen başaramazsın, sen bensiz herhangi bir şeyi gerçekleştiremezsin. Bana ihtiyacın var bugün de, bundan sonraki günlerde ihtiyacın olacak gibi farkında olmadığımız bir altyazı geçiyor çocuğun zihnine ve bu bir programa dönüşüyor. Yapamayacağı duygularını, düşüncelerini farkında olmadan yüklemiş oluyoruz. Ve hayatı boyunca bu program devam ediyor. O programı değiştirmediğimiz, bilinçaltı düzeyde değiştirmediğimiz sürece devam eden bir süreç. Anne ile komşu oturmuş sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. O sırada anne halının üzerinde oyuncaklarıyla oynayan çocuğu gösteriyor. Bu var ya bu diyor, aynı dayısına benziyor, dayısı gibi inatçı. Çocuk zihnine hemen bir program yazıyor. Ben dayıma benziyorum, inatçıyım. Dayım ne yapıyor? Bağırıyor, çağırıyor, vurup kırıyor. O zaman ben ne yapmalıyım? Bağırıp çağırmalıyım, vurup kırmalıyım. Aradan yıllar geçer ve anne kendi kendine, bu çocuk niye böyle oldu, nasıl böyle oldu der. Aslında bir program yazılmıştır ve o programı devam ettiriyor. Bugün ben dediğimiz, biz dediğimiz, siz kendiniz için ya da diğer seyircilerimiz kendileri için ortaya koydukları kimlik aslında bir programın sonucudur. Bu toplumsal anne babayla başlayan, öğretmenlerle, arkadaşlarla, çevreyle şekillenen bir kimlik.
oluşuyor ve bu programdan memnun değiliz çoğu zaman. İşte öfkeliysek öfkemizden memnun değiliz. Yalnızsak yalnızlığımızdan ya da davranışlarımızdan, tutumlarımızdan, duygularımızdan memnun değiliz. Bunların hepsi programlanmış hayatımız boyunca.
Evet, o zaman hemen çok güzel açıkladınız.
Teşekkür ederim.
NLP'nin normal hayattaki faydaları nedir? Hangi alanlarda kullanılıyor? İletişim anlamında, arkadaşlıkta, iş hayatında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz Sayın ŞENYÜREK?
Evet. Tabii ki. NLP birçok alanda kullanılıyor. 1970'lerde Bandler ve Grinder diye iki Amerikalı bilim adamın ortaya koymuş. Bugün ticaret alanından tutun da iletişime, terapiye kadar çok güçlü mesela terapi yöntemleri var NLP'nin. Çok hızlı sonuçlar veren yöntemleri var. İşte eğitimde kullanılıyor ve gerçekten eğitimde inanılmaz sonuçlar veriyor NLP. Birçok alanda kullanabiliyorsunuz ama özellikle de iletişim ve satış alanında çok güzel sonuçlar elde ediyoruz NLP'de. Örneğin satış alanında nasıl kullanılıyor? Birçok alandan örnek verebiliriz ama tabii ki hayatın bir parçası aynen.
Evet. Hayatın kendisi oldu artık. Sektörde satış.
Şirketinizde çok iyi satış yapan birisi var. Ona sorsanız deseniz ki nasıl satış yapıyorsunuz? Muhtemelen size cevap vermekte zorlanacaktır. Çünkü bilinçsiz yeterlilik seviyesinde yapacaktır. Yani ne yaptığını bilmeden ama en iyi şekilde yapacaktır. O kişiyi ele alıp modelleyip onun bütün detaylarını, davranışsal, düşünsel, bilinçaltı seviyedeki bütün davranışlarını ortaya koyup çıkarıp onu başka bir satıcıya giydirebiliriz, modelleyebiliriz. Dolayısıyla farkında olmadan yaptığı bu satışı başka birine öğretme şansımız var. İşte %100 satış yapan, her 10 gittiği yerden 10'unda satışla dönen bir elemanı, işte her 10 yerden bir tanesinden satışla dönen bir elemanı da ona çevirebiliyorsunuz. NLP bu kadar güçlü ve hayatın bu kadar içerisinde olan bir sistem. Dolayısıyla detaylarını bilip eğitimler alıp uygulamalar yaptığınız zaman inanılmaz sonuçlar doğuruyor ve bu sonuçlar da artık bütün dünyada kabul edilmiş ve bütün dünyada NLP eğitimleri verilen, NLP eğitimleri alınan bir sürecin içerisindeyiz. Ta 1970'lerden bu yana.
Efendim, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda farklı açılardan değerlendireceğiz. Çünkü her şey günümüzde artık iletişim, yaşamın kendisinde olan, var olan, hayatımızı kolaylaştıran unsurları da paylaşmamızda fayda var kamuoyu adına. Teşekkür ederiz. Son mesajınız var mı?
Ben teşekkür ederim. NLP eğitimi alan insanların ortak düşüncesi şudur. Herkes mutlaka bu eğitimi almalı. Bunu ben söylemiyorum. Ben söylersem satış olacak bu ama eğitim alanların ortak düşüncesi.
Evet.
Ne kadar genç yaşta alırsak o kadar faydalı ama yaşımız ne olursa olsun mutlaka NLP eğitimi almalıyız. Ve ben hatta şöyle iddia ediyorum. Herkes eninde sonunda NLP eğitimi alacaktır. Bu yüzden geciktirmemek lazım.
Çok teşekkür ediyoruz.